Merhaba arkadaşlar. Bugün tavşanlar ne kadar yem yer konusunu anlatmaya çalışacağım. Tavşanların ne kadar yem yediği konusu tavşanın sağlığına, büyüklüğüne, bulunduğu ortamın ısısına, tavşanın hamile olup olmamasına ve genç olmasına, yavru olmasına göre değişen bir konudur. Biz önce en iyi şartlarda, yani optimum şartlarda yetişkin bir tavşan ne kadar yem yer? Önce buna bakalım. Optimum şartlar, en iyi şartlar deyince biz hamile tavşan, hasta tavşan veya büyüme aşamasında tavşanı almıyoruz. 3 aylık 3 kilo civarı gördüğünüz siyah bir zelandamız var. Bu şekilde yetişkin bir tavşan alıyoruz. Sıcaklığı da 18 derece alıyoruz. Tavşanlar için ideal sıcaklık 18 derece ve %60 nemdir. İşte gördüğünüz gibi yetişkin bir tavşan, hava sıcaklığı 18 derece, nem %60. Bu şartlarda bir tavşan kendi ağırlığının %4'ü kadar yem yiyor. Yani tavşanımız 3 kilo olduğuna göre %1'i 30 gram, %4'ü bu tavşanımızın günde 18 derece sıcaklıkta 120 gram yem yemesi normaldir. Videoya başlamadan önce 3 kiloluk tavşanımı seçtim ve tavşanım için ideal olan 120 gram yemi bir su bardağına doldurdum. Tam da bir su bardağı dolusu oldu. Demek ki bu tavşanımın bir günde tüketmesi gereken yem bu su bardağı kadardır. Tam ağırlığının %4'ü kadar değil, %4'ten biraz az yem tüketiyorlar. %4'ü kadar olsa tavşanımız 10 günde %40'ı kadar, 20 günde %80'i kadar, 25 günde %100'ü kadar, yani kendi ağırlığınca yem tüketecek. %4'ten de biraz az olduğunu düşünecek olursak, demek ki şöyle desek, sağlıklı yetişkin bir tavşan normal şartlarda 18 derece altında bir ayda kendi ağırlığı kadar yem tüketir dersek tam doğru söylemiş oluruz. Peki tavşanımız bu tükettiği yemi günün hangi saatinde tüketiyor? Önce şunu söyleyelim. Tavşanlar insanlar gibi değil, günün 24 saati yem tüketmek istiyorlar. Tabii siz onlara bir öğün veya normalini verirseniz iki öğün yem verebilirsiniz. İsterseniz yemini önüne devamlı da koyabilirsiniz. Ama araştırmalara göre tavşanlar sabah 9'da en az yem tüketmişler.
Akşamleyin de akşam 7-9 civarı arası en çok yem tükettikleri saat olmuş. Yem tükettikleri gün bölümünü soracak olursanız gece 1'den sabah 7'ye kadar günün en fazla yem tüketildiği bölüm olmuş. Tavşanımızın yem tüketimi azalmışsa veya bitmişse şüpheleneceğimiz iki şey vardır. Birincisi tavşanımız hastadır. Hasta tavşanlar yem tüketmezler. Özellikle sindirim sistemi problemi olan, ishal olan veya midesinde şişkinlik olan tavşanlar yem tüketmekten kaçınırlar. Susuz kalan tavşanlar da yem tüketmezler. Özellikle nipel suluklarda nipelin çalıştığını 2-3 günde bir kontrol etmek lazım. Çünkü nipel sisteminde ya bir yosun veya bir malzeme tarafından tıkanıklık olmuştur. Tavşan bunu bize bildirme şansı olmadığı için yemi de var, suyu da var gibi görürüz. Ama tavşanımızın eğer suluğu tıkalıysa, tavşanımız su bulamıyor, su içemiyorsa tavşanımız bir süre sonra yem yemeyi kesecektir. Tavşanlar susuzluğa 4, en fazla 5 gün dayanabiliyorlar. Yem tüketiminin azaldığını gördüğümüz tavşanlarda nipel sisteminin tıkandığı veya suyunu unuttuğumuzdan hemen şüphelenmek ve müdahale etmek lazım. Susuz tavşanların yem yemediğini söylemiştik. Bize bunun önemli bir gösterge olduğunu söylemiştik. Bir de bunun tam tersi bir bilgi verelim. Aç tavşanlar daha çok su içiyorlar. Yani tavşanımız eğer aç kaldı, yeme ulaşamadıysa normalinden çok daha fazla su içiyor. Aç tavşanlar normal içtiği suyun 5 katına kadar fazla su içiyorlar. Tavşanların yem yeme miktarında ısının önemli olduğunu söylemiştik ve demiştik ki 18 derecede ağırlığının %4'ü kadar bir tavşanın yem yediğini söylemiştik. 4 kiloluk tavşanlar üzerinde, Zelanda tavşanları üzerinde yapılan bir araştırma var. 4 kiloluk bir Zelanda tavşanı 18 derecede, yani optimum ısıda 160 gram yem yemiş. Yani ağırlığının %4'ü kadar yem yemiş. Ama sıcaklık 5 dereceye düşünce 180 gram yem yemiş. Yani 160 gram yem yiyen hayvan 20 gram yemi artırmış. En korkuncu da ısının artması tavşanlar için. 30 derecede tavşan artık yemden kesilmeye başlamış. 160 gram yiyen hayvanımız 125 gram yem yemiş.
Bir de ısıya göre hayvanın kaç kilogram aldığına, kaç gram ağırlık kazandığına bakalım. 5 derecede 180 gram yem yiyen hayvan 35 gram almış. 18 derecede 160 gram yem yiyen hayvan 37,5-38 gram almış. 30 derecede ise, yani 30 derece sıcaklıkta yem yememiş, 125 gram yem yemiş ama 25 gram kilo almış. Demek ki hayvanımız 18 derecede bakın 37 gram alıyor. 5 dereceye düşünce 35 gram alıyor. 30 dereceye çıkınca 25 gram alıyor. Hayvanımızın fazla kilo alması için de sıcaklığın optimum olması lazım. 18 derece olması lazım. Diyeceksiniz ki ben etlik bir tavşan beslemiyorum. Beslediğiniz tavşan etlik tavşan olmasa dahi tavşanınız ideal kilo alımı, ideal kiloya ulaşması varsa tavşanınız sağlıklıdır. Bu da sadece etlik tavşan besleyenler için değil, her türlü tavşanı besleyen yetiştirici için önemli bir gösterge. Hamile tavşanlar ne kadar yem yiyorlar? Yine Zelanda tavşanları arasında yapılan bir çalışma var. 170 gram yem yiyen anne adayları. Demek ki bunlar 4 kilo, 4,5 kilo civarında hamile adayları. Hamilelik başlamadan önce 170 gram yem yiyen bir anne adayımız eşleşmeden hemen sonra, yani hamileliğin ilk 10 gününde 220 gram yem yemiş. Yani hemen hemen bir %30 yem artışı var. Hamilelik yaklaşık olarak 30 gün diyoruz. İlk 10 gününde demek ki hamile tavşanlar %30 daha fazla yem yiyorlar. Hamileliğin ilk 10 gününde 170 gramdan 220 grama kadar yem yemeği çıkartan tavşanlar ikinci 10 günde 220 gram yem yemeye devam etmişler. Yani ilk 10 günde artıyor, %30 artıyor. İkinci 10 günde, hamileliğin ikinci 10 gününde %30 fazlaya devam ediyor. Bir istikrar var. Hamileliğin son 10 günü tavşanlarda enteresan bir şey oluyor. Tavşanımız yem yemiyor, hareket etmiyor, dinleniyor ve tavşanımız gariptir 100 gram yem yiyor. Yani hamile olmadan önce 170 gram yem yiyen tavşanımız karnında 10 tane 12 tane bebekle beraber toplam 100 gram yem ancak tüketiyor.
Hamileliğimizin son günlerini 100 gramlık yemle geçiren tavşanımız doğum yaptığı günden itibaren 400 gram yem yemeye başlıyor. Bakın bu korkunç bir şey. Bir gün 100 gram yem yiyor. Doğumdan sonra süt emzirmeye başlayan annemiz 400 gram yem yiyor. Hatta 400 gramın da biraz üzerine çıkıyor. Bu 30 gün kadar devam ediyor. 30 gün sonra yem miktarı azalıyor. Yem miktarı 30 gün sonra neden azalıyor? Yavrular yem kırmaya başlıyorlar. Yem yemeye başlıyorlar. Yavrular yem yemeye başladıkça, yeme düştükçe anne sütünü azaltıyorlar. Ve tavşanımız 30. günden sonra artık 170 grama doğru yem miktarını düşürüyor. Eğer 30. günde sütten kesersek bir anda düşürüyor. 40. günde kesersek 40-42 gibi 6 hafta sonra kesersek 170 grama sütten kestiğimiz gün tavşanımız hemen düşüyor ve eski günlerine geri dönüyor. Yem miktarının büyüklükle uyuşmadığı bir durumda yavru tavşanlarda. Demiştik ki 4 kiloluk yetişkin bir Zelanda tavşanı 160 gram, yani ağırlığının %4'ü kadar yem yer demiştik. Şimdi de bebek tavşanlara bakın. 300-350 gram arası 3 haftalık, 4 haftalık yavru sayısına göre, yetiştirmeye göre değişiyor bu. Yani 350 gramlık bir Zelanda tavşanı 3 haftalık, 4 haftalık 35 gram yem yiyor. Yani ağırlığının %10'u kadar yem yiyor. Yetişkin bir tavşanın da yediğinin, yani 160 gramın dörtte biri 40 gram eder. İşte bu da 35 gram yiyor. Yetişkin bir tavşanın dörtte biri kadar 350 gramlık gözlerini yeni açmış, yuvadan yeni çıkmaya başlamış bir yavru yiyor. Elimizde ikinci bir veri daha var yavru tavşanlar hakkında. Yalnız yavru büyüdükçe bu yem miktarı azalıyor. İlk yem kırmaya başladığı haftalarda ağırlığının %10'u kadar yem yiyen tavşan 8. hafta artık 95 gram 100 gram yemeye başlıyor. Yani 1700 gramlık bir tavşan 95 gram kadar yem yiyor. Yani ağırlığının hemen hemen %5'ine doğru bir yaklaşma var. Demek ki bebekken tavşanlar çok yem yiyorlar. Hamileliğin ilk gününde çok yem yiyorlar. Doğumdan sonra çok yem yiyorlar. 18 derecede ideal bir yem yiyorlar. Bunun dışında hayvanımızın susuzluğuna, hastalığına, hamileliğine göre tavşanlarımız farklı farklı yem yiyorlar. Başka videolarda, başka konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.